Merhaba arkadaşlar. Ef Makina'dan selamlar. Slim yarı otomatik pedallı makinamız. yirmi dört volt gri motor, dişli sistem. Tutucumuz bobinli, ayak pedalımız, hazne motoru hız ayarımız ve el ile bastığımız start butonumuz. Şimdi sarımlarını görelim makinamızın. Her tarafı toz doludur. Yeter ki tütünün nemini ve toz oranını ayarlayın. Kafidir. Zaten makinamızın tek parça halinde tütünü atmasından bellidir. Ef makina, Karaşimşek ana bayi üretim. Yedek parça teknik servis desteğimiz mevcuttur. İyi günler dileriz.